Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça Hikayeler birinci seviyenin nihayet son kitabı olan 10. kitabına geldik. 10. hikayemiz Hammudetu, Hammude yani, vel maridus sagir ve küçük cin. Hammude vel maridus sagir, Hammude ve küçük cin. <clears throat> Evet, yazan Meryem el-Amuri, Rusum resimleyen Diya el-Haccar. Evet, burada Hammude ve annesini görüyoruz. Talebet mama, mama aslında el-ümmü kelimesi bu İngilizceden, Fransızcadan, Batı dillerinden geçen klasik aşağılık kompleksinden başka bir şey değil. Yani talebetil ümmü dese sanki anlaşılmayacak. Ama mama deyince sömürge dilini kullanınca daha etkili oluyor anlaşılan. Böyle aşağılık kompleksi bütün ümmeti Muhammed'e maalesef ciğerlerine kadar, hücrelerine kadar sinmiş. Biz talebetül ümmü okuyalım. Anne talep etti. Min Hammude, Hammude'den. Hammude aynı şekilde normalde böyle bir kelime yok. Arapçada yok. Ahmet, Muhammed, Mahmud bunların bu peygamber isimlerini zikretmemek için aynı kökten, hamd kökünden türetilmiş bir uydurma kelime. Erkek ismi olarak kullanıyor. Talebetül ummu min Hammude en yunazzife gurfetehu. Odasını temizlemesini talep etti, istedi. Anne Hamude'den odasını temizlemesini talep etti, istedi. Ve yurattibe ve düzenlemesini mâ içindekilerinin yani odadakilerin min eşya içindeki eşyaları düzenlemesini fiha yani fil gurfeti demek. Ma fil gurfeti min eşya. Min burada tefsiri açıklayıcı yani. Odanın içindekileri nedir? Eşyaları yani. Odanın içindeki eşyaları düzenlemesini istedi. Ve beynema kâne Hammude, Hammude iken, beynema iken demek. Yuhricul eşya, eşyayı çıkarırken o dolaplardan şeyden min sundugin bir sandıktan, kadimin eski bir sandıktan vecede gumgumen sagiran. Gumgum şu resimde gördüğünüz şekilde bir şişe, boynu ince, alt tarafı gövdesi şöyle genişçe. Buna daha çok koku konulan koku türü şeyler. Bu aslında bu kadar büyük olmuyor pek. Şu tıkaçla tıkanıyor. Buradan koku ya da değerli şeyler içinden böyle aniden dökülmesinde bu şeysi boğazı böyle ince uzun yapılıyor. Dökülmesin, israf edilmesin diye. Yani. Buna gumgum deniyor bu tür şişelere. Ne buldu burada? Vecede gumgumen sagiran. Küçük bir şişe buldu.
Sara Hammuda yunazzifu. Hammuda onu el gumgume şişeyi temizlemeye başladı. Tozunu şeyini alıyor. Ve yenfuzu nefaza yenfuzu tozunu gidermek, silkeleyerek ister elini vurarak şöyle silerek şey yaparak tozunu gidermek demek. Anhul gubara ondan tozu silmeye başladı. Temizlemeye başladı. İlk önce onu gumgumeyi temizlemeye, sonra da tozunu gidermeye başladı. Ve feceten, bu füceten de geliyor bazen demiştik. Yani ikisi de aynı manada. Aniden, birden ihtezze sarsıldı. Ney? El gumgumu şişe. Birden böyle sağa sola hareket etmeye başladı. Titreşmeye başladı. Fiyyedi Hammuda. Hammuda'nın elinde şişe sarsılmaya başladı. Hareket etmeye başladı. Hafe Hammuda. Hammuda korktu. Faramel gumgume şişeyi attı. Ve harabe ilen nahiyeti el uhra. Diğer köşeye, nahiye bir şeyin uç noktası, ilerisi en sonu demek. Diğer köşeye, diğer uca, uç da diyebiliriz, kaçtı. Tabii şişeyi attığına göre kırılması gerekiyor ama bu cam değil. Burada cam gösteriyor ama camsı zaten kırılır. Yani genelde bakır ya da başka maden ama çoğunlukla bakırdan yapıldığını şeyler sözlüklerde geçiyor. Ve harabe ilen nahiyetul uhra dedik. Diğer köşeye, diğer uca kaçtı. Ve bir süratin kebiratin çok süratli bir şekilde, büyük bir süratle haraca minel gumgumi şişeden çıktı. Meridun sagirun küçük bir cin çıktı. Merid aslında tabi sevimli gösteriyor bu tür hikayelerden ama bu batı etkisinden yine. Merid cinlerin azgınlarına, güçlülerine kullanılan bir şey. Hem kötü, çok kötü hem de çok azgın, çok güçlü manasına kullanılır. O yüzden onun çoğulu meradetün gelir. Hadislerde, ayetlerde, ayette de geçiyor yanlış hatırlamıyorsam şu anda. Merade, meradetün. Yani iyi manada asla kullanılmaz ama hikayelerde, çocuk hikayelerinde ders ısrarla böyle iyi bir şeymiş gibi, böyle sevimli cin gibi meridun, sagirun küçük bir cin çıktı şişeden ve teveccehe nahve Hammuda ve Hammude'ye doğru yöneldi. Teveccehe, ittecehe gibi yöneldi. Gâlel merid, Merid dedi ki cin, la tehaf korkma. Ene meridül gumgum. Ben bu şişenin ciniyim. Eşkuruke sana teşekkür ederim. Li'enneke enkazteni minel hapsi. Çünkü sen beni hapisten kurtardın. Enkaze yunkazı inkaz kurtarmak demek. Biz Sudan'a ilk gittiğimizde İnkaz dergisi gazetesi vardı. Ben çarşıda ilk gittiğim zamanlar ikinci, üçüncü gün neyse oradan günlük iki tane gazete alıyordum. En çok böyle satılan şeysi gözüme böyle farklı gelen, iyi gibi gelen Çok okunan türünden böyle kendi izlenimimce öyle gördüm. Birisinin adı El İnkaz'dı. Kurtarma manasında. Neden öyle olduğunu merak ediyordum. Çok kısa bir sürede öğrendim. Tabii internette falan değil. İnternet yok o zaman. Telefon yok. Sevratul İnkaz diye Ömer Beşir'in, General Ömer Beşir'in yaptığı darbenin, askeri inkılabın diyelim. Darbe değil, darbe demek uygun olmaz çünkü olumlu manada yapmış. Sevratul İnkaz, kurtarma devrimi, kurtarma inkılabı diye yapmış. Bu yüzden onun kısaltılması El İnkaz diye yaygındır. İşte oradan enkaz teni, beni kurtardın, minel hapsi, hapisten. Ve lizalike, bu yüzden, bunun için seülebbi, lebbe yülebbi telbiyeten telbiye, lebbeyk Allahümme lebbeyk, yani emrin gözüm başım gözüm üstüne, emred Allah'ım manasına. Seülebbi yerine getireceğim, başım gözüm üstüne der gibi, leke senin için yerine getireceğim. Külle evamirike tüm emirlerini yerine getireceğim, yapacağım manasına. Böyle tamamen gönüllü yerine bir iş yapmak manasına. Ülebbi, seülebbi yerine getireceğim. Evet, burada kalalım çünkü çok fazla okuduk. 6 sayfa okumuşuz. Bir sonraki derste inşallah devam edelim.